Merhaba kıymetli dostlar. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Sesimin ulaştığı herkese Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi bizi dinleyenlerin üzerine olsun. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluşa vesile olan Ramazan-ı Şerif'in tam ortasına gelmiş bulunuyoruz. Her başlangıcın bir sonu olduğu gibi bu Ramazan'ın da sonuna doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Yüce Rabbim rızasına uygun olarak yaşayabilmeyi, ibadetlerini, taatlerini, tevbelerini en üst perde olan Yüce Rabbi'ye iletip bayram sabahında kurtuluşa erenlerden, bayramı elde edenlerden, bayrama kavuşanlardan eylesin. Değerli dostlar, Allah insanlıkla iletişimini her zaman bir elçi vasıtasıyla gerçekleştirmiştir. Kulları içinden seçmiş olduğu temiz bir şahsiyeti peygamber olarak görevlendirmiş ve bu elçi ilahi buyrukları insanlara ulaştırmıştır. Elçiler insanlara Rabbani talepleri ulaştırırken Yaratan tarafından yerine getirilmesi istenen hususları öncelikle kendi hayatlarında tatbik etmişlerdir. Dolayısıyla gelen vahiyler ile peygamberlerin yaşantısının tam anlamıyla birbiriyle örtüşük olduğunu söyleyebiliriz. Zaten tersi olmuş olsaydı Allah'ın buyruklarını insanlara arz ettikleri zaman peygamberin yaşantısı ile uyulması gereken vahiy arasındaki tenakuzu gören insanlar mutlaka itiraz ederlerdi. Yapmadığı bir şeyi istemesinin ahlaki olmadığını dile getirirlerdi. Lakin bir örnek olması açısından Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem hayatına baktığımızda kendisini çeşitli şeylerle suçlayanların onun yaşamı ile Kur'an arasında uyumsuzluk olduğuna dair en küçük bir eleştiri getirmediklerini görürüz.
İlginç olan şudur ki, Hazreti Muhammed'in Allah'ın elçisi olmadığını ispat etmek için uğraşan bir kısım müsteşrikler de bütün çabalarına rağmen de bu hususta kendilerine yardımcı olacak bir döküman bulamamışlardır. Esasında biz Müslümanlar açısından sevgili Peygamberimizin getirdiği kitapla tam uyumlu bir hayat sürmüş olması onu takdir etmemize ve daha fazla sevmemize bir gerekçe olmaktadır. Çünkü şunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Kur'an'da yapılması emredilen ne var idiyse Peygamberimiz yerine getiriyor. Sakındırılan her ne var idiyse bunlardan kaçınıyordu. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a validemiz Peygamberimizin ahlakının Kur'an olduğunu ifade etmişti. Bu tam da onun hayatını özetleyen bir ifadedir. Bu nedenle biz Hazreti Peygamber yaşayan bir tefsir idi dersek mübalağa yapmış olmayız. Çünkü Allah'ın ayetlerinin nasıl hayata geçirileceği hususunda son elçi sallallahu aleyhi ve sellem her birimiz için temel dayanaktır. Biz ona bakmak suretiyle Kur'an'ın nasıl ete kemiğe bürüneceğini, Kur'an'ın nasıl et ve kemik haline gelebileceğini, yaşayan insan modeline dönüşebileceğini öğreniyoruz. Peygamberimiz zamanında yaşayan yol arkadaşları ona bakmak ve onu dinlemek suretiyle bunu fiili olarak gözlemleyebiliyorlardı. Bizim elbette bu imkanımız yok. Bizim önümüzde onun mirası olan hadisler bulunmaktadır. Dolayısıyla kıymetli dostlar, kitabın hayata geçirilme şekli hususunda müracaat edeceğimiz temel referans hadis kitaplarıdır. Hazreti Peygamber'in yaşantısı ile sözleri Allah'ın son kitabının yaşanabilir bir kitap olduğunu göstergesidir. İnsanlar ona bakmak veya günümüzde hadislerini okumak suretiyle bu dinin hayata geçirilebilir bir din olduğunu öğrenmiş olmaktadır. Dolayısıyla önlerinde kitabın nasıl pratize edileceğine dair örnek bulunduğundan dolayı Hazreti Muhammed'den sallallahu aleyhi ve sellem manevi bir destek ve motivasyon almaktadırlar. Ümmetin yüzyıllardır kuşaklar boyunca uygulayarak bıraktığı miras bunun delilidir. Yaşayan müminler olarak bizler de bunun deliliyiz.
Son hak dinin vahiyden hayata geçmesi için Hazreti Peygamber'in ne kadar önemli olduğu çok açıktır. Bir an için Resulullah'ı devreden çıkardığımızı farz edecek olsak, insanlar kitapla baş başa kaldığında herkesin ayetlerden anlayacağı farklı olacaktır. Çünkü bireylerin bulundukları coğrafya, konuştukları dil, aldıkları eğitim ve kültür ile benzeri unsurlar bakışlarını etkiler. Bunun anlamı ise son kitabın insan sayısınca farklı yorumlanacağıdır. Böylesi bir durumda, durumda ortaya çıkacak olan sonuç elbette Allah'ın kitabı inzal etmesiyle murad ettiği şey değildir. Çünkü bu kitap Müslümanları ümmet yapmak için nazil olmuştur. Hazreti Peygamber'i devreden çıkardığımızda ise onun yerine insanlar sayısınca sahte Muhammed geleceğinden kitap birleştirici vasfını kaybedecektir. Böylesi bir felaket hiçbir Müslümanın arzu edeceği bir sonuç olmayacağından hep birlikte Allah Resulü'nün peşine gönüllü olarak şevkle takılmak durumundayız. Resulullah'ın din olarak ortaya koyduğu tüm fiil ve söylemleri Rabbimizin onayından geçmiştir. Şöyle ki Peygamberimiz Kur'an'ı tefsir edip hayata nasıl geçirileceğini açıklarken kendi arzularına göre dine bir şekil vermemiştir. Böyle olacak olsaydı bu Allah'ın dini değil Hazreti Muhammed'in dini olurdu. Bu da herkese Kur'an'ı kendi anlayışına göre yorumlama hakkı verirdi. Ancak durum böyle değildir. Kur'an'da yapılması veya kaçınılması emredilen neler varsa Hazreti Peygamber bunları hayata yansıtırken ilahi bir tarassut altındaydı. Allah'ın elçisinin kendi isteğine göre dine şekil vermesine müsaade etmeyeceğini, keza Peygamberimizin de böyle bir talebi olmayacağına göre Kur'an'la hayat bulmuş olan sünnet tam da Rabbimizin istemiş olduğu bir sonuçtur. Unutmamak gerekir ki Rabbimiz Kur'an'da Hazreti Peygamber'in zelle olarak tanımladığımız ufak kusurlarına uyarıda bulunmuştur. Bunun anlamı onun mükemmelliğine hiçbir şeyin gölge etmesini istememesidir. Dolayısıyla Resulünün bazı eylemlerine müdahale eden Rabbimizin ibadet dünyamızı ve kulluğumuzu şekillendiren uygulama ve söylemlerine rızası olmamasına rağmen sükût ettiğini düşünmek, akla uygun olmayışı bir yana Allah'ın Peygamberimizle olan iletişimini ve onu gözetmesini inkar etmek demektir.
Bu duruma bakarak çok açık bir şekilde şunu demek durumundayız. Rabbimizin ufak kusurlarına müdahale ettiği, Nebimizin geri kalan eylem ve söylemleri müdahaleye maruz kalmadıysa, bunun anlamı yaratıcı tarafından onaylandığıdır. Demek oluyor ki kulluk olarak önümüze ne koyduysa bunlar ilahi kontrolden geçmiştir ve mutlak olarak onlara uyulması icap etmektedir. Buraya kadar ifade ettiklerimizden anlaşılacağı üzere kıymetli dostlar, Kur'an'ın hayata geçirilmesinde Hazreti Peygamber'in şahsiyeti her zaman ön planda olmuştur. Bu şuna benzer. Bir insanın anlattığı ne kadar doğru ve güzel olursa olsun, şahsiyeti anlattıklarını desteklemiyorsa hiç kimse ona iltifat etmez. Hatta anlattıkları bazen nefrete bile sebep olabilir. Aynı durum Hazreti Peygamber için de geçerlidir. Kur'an'ı hayata geçirirken öyle bir örneklik ve şahsiyet sergilemiştir ki, insanlar onun kişiliğinden de etkilenerek bu yüce dini benimsemişlerdir. Allah Resulü inen ayetleri insanlara sadece tebliğ ederek ne haliniz varsa görün, benim görevim burada sonlanıyor dememiş. Bilakis Kur'an'ı hayata şahsi yaşantısıyla geçirerek etrafındakilerin dini sevmelerine vesile olmuştur. Bu iletişimde onun tatlı üslubunun ne kadar önemli olduğu izahtan varestedir. Herkese aynı sevecenlik ve tebessümle yaklaşması, kimseyi konumu veya maddi durumu nedeniyle öne çıkarmaması, herkese gönlünde bir yer açması, İslam'ın benimsenmesinde çok büyük bir rol oynamıştır. Kıymetli dostlar, Peygamberimiz zamanında Arap Yarımadası'nda okur yazar oranın neredeyse yok denecek düzeyde olduğu gerçeği kabul edilecek olursa, İslam'ın kalplere yerleşmesinde Resulullah'ın şahsiyetinin ne derece etkili olduğu hemen anlaşılır. Bu esasında zamanımızda İslam'ın mesajını insanlara ulaştırma sevdalısı olanların örnek alması gereken ve belki de ihmal ettikleri bir durumdur. İlginçtir. Allah Resulü'nün hayatına bakıldığında onun eylemlerine kızarak İslam'dan uzaklaşan kimse yoktur. Tam tersine son elçinin hayatında her şey bütünüyle ahlak kuralları çerçevesinde gerçekleştiği için herkes neyi, niçin yaptığını anlayabilmekteydi. Bazen anlayamadıklarını da soruyorlar ve nedenini öğreniyorlardı. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'i bahane ederek dinden kopan bir insan yoktur.
Söylem ve eylemleriyle etrafına örnek olan Allah Resulü'nün Kur'an ışığında insanlardan neler istediğine baktığımızda taleplerini iki ana başlık altında toplamamız mümkündür, toplamamızın mümkün olabileceğini söyleyebiliriz. Bunlar esasında birbirine geçişken olmakla birlikte yine de ayrı başlıklar altında toplanabilirler. Birincisi insanların Rabbine karşı görevleridir. İkincisi Allah Resulü'nün vahiy hayata yansıtırken üstlendiği ikinci görev toplumsal hayatın Rabbin talepleri doğrultusunda düzenlenmesidir. Anlaşıldığı üzere her şey bir tek kişinin şahsında tecelli etmiş, o bir kişi toplumu dönüştürmüştür. Bu bize aynı zamanda hiçbir kelimesi değişmemiş olan ve Rab'den geldiği gibi önümüzde duran Kur'an karşısında değişenin sadece biz olduğu gerçeğini göstermektedir. Dolayısıyla etrafımızı daha iyiye doğru dönüştürmek için öncelikle peygamber ahlakıyla ahlaklanmak ve onun gibi Müslümanlığı kuşanmak durumundayız. Bunu yapabilirsek kıymetli dostlar, Nebisini muzaffer kılan Rabbimiz bizlere de aynı nusreti nasip edecektir. Unutmayalım ki bu dinde kal çok önemli olmakla birlikte bir o kadar da hal önemlidir. İkisi birbirini desteklemelidir. Biri olmazsa diğeri görevini hakkıyla eda edemez. Kıymetli dostlar, bugün programımızın sonuna geldik. Profesör Doktor Enbiye Yıldırım, Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi hocamızın yazmış olduğu makaleden istifade ettik. Hocamızdan da Allah razı olsun. Yeni bir programda tekrar buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum.